Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir hafta. Evet, yepyeni bir yıl aslında. Evet, hafta diyoruz ama yeni yıla yeni bir hafta ile giriyoruz. Çünkü hafta başı. Evet, neler yaptık? Bir yılı geride bıraktık. Evet, ilginç bir yıldı her şeyle. 2024 senesinin yorumlarında size bunları daha güzel anlatmaya çalıştım. Daha teferruatlı ama her hafta artık bunları uzun uzun sizlerle konuşmaya devam edeceğiz. Yeni yıla Dolunay biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Yengeç Burcu'nda gerçekleşmişti. Ailevi konular, aileyle ilgili problemler ya da aile içinde yaşanan olaylar çok gündemde olarak başladık haftaya. Evet, Dolunay biraz enerjimizi yavaş yavaş hafifletti. Artık yeni yıla birazcık böyle eksilerek geliyoruz ve Merkür Retrosu'yla girdik. Evet, Merkür biliyorsunuz iletişim gezegeni, Yay burcunda geri gidiyor. Geri giden iletişim gezegenleri daha çok bizi biraz böyle relax yapar. Konuşmalarımızla ilgili, sohbetlerimizle ilgili, ilişkilerimizle ilgili konulara birazcık böyle dur der. Dur yani, fazla konuşma, birazcık bekle, hemen atlama, daha çok düşün, hareketlerini biraz gözden geçir. Evet, biz bunları yaşıyoruz çünkü Merkür çünkü Yay'da ikizlerin yöneticisi olduğu için birazcık böyle işte tarzını değiştiriyor. Evet, çok konuşuyor, çok ateşli konuşuyor ama biraz böyle enerjisi düşüyor gibi. Evet, retro ile birlikte bu enerji biraz daha düşük seyretti. Özellikle sevgili koçlar, yükselen burcunuz, ay burcu sevgili koçlar. Bakalım bu hafta sizlere yeni yılın ilk haftasında gezegenlerimiz nasıl bir paket sunuyorlar sana. Evet. Ayın şöyle baktığımız zaman ayın 3'üne kadar özellikle Merkür Retrosu bitmiş olacak ayın 3'ünde çarşamba günü. Artık sevgili koçlar gidebileceğiniz yerler, düşünebildiğiniz konularda daha hızlı ilerleme kaydedeceksiniz. Haklı nedenleriniz ve çok güzel nokta atışlarınız var. Artık ele aldığınız konularda daha hızlı hareket etmek istiyorsunuz. Plüton kariyer evinizde Dolunay'ın karşısında gerçekleşti geçtiğimiz haftada. Dolunay sizin işinizle ilgili, konularla ilgili olayları biraz daha böyle gözden geçirmeniz için size bir sürü sinyaller çaktı. Siz bu sinyalleri nasıl değerlendirdiniz? İçinizde neler yaptınız? Neleri düşündünüz? Hani doluya koysam dolmuyor, boşa koysam dolmuyor tarzı bir atasözümüz vardır. Böyle işle ve aile içindeki konularla birazcık yoruldunuz galiba. Bazı konularda kendi içinize döndünüz. O döndüğünüz ve içselliğinizle birleştirdiğiniz Kafanızda bir sürü soru işaretleri gerçekleşti biliyoruz ve bu soru işaretleriyle biraz debelleşmek zorunda kaldınız. İş mi diyorsunuz, ailevi konular mı, aileyle ilgili yaşanan konular mı? Bunlar kafanızda yeni bir şekil aldı. Cuma günü çok ilginç bir olay oluyor. Mars sizin yönetici gezegeniniz Oğlak Burcu'na geçiyor. Oğlak Burcu'nda hareket ediyor ve aynı günde Jüpiter Boğa Burcu'ndaki retrodan kurtuluyor. Bu muazzam güzel bir şey sevgili koçlar. Cuma'dan sonra Güneş'le birlikte aynı zamanda Plüton ve Mars birlikte hareket edeceği için ne yapacaksınız? Para kazanma ve daha iyi paranızı değerlendirme, kafanızdaki o rakamlara ulaşmak için önünüze gelen fırsatlar doğru bir şekilde karşınıza çıkacak ve siz bu parasal konularda güzel ve önemli ilerlemeler kaydedeceksiniz. Yani finans konularınızla ve kariyer konularınızla ilgili olaylar daha çok gündemi kapsayacak. O yüzden sevgili koçlar, Cuma'dan sonra maddi konularda hızlı bir hareketlenme var ve siz bunu başarılı bir şekilde halledeceksiniz. Ve tabii ki Venüs Yay burcunda ilerlemeye devam ediyor. Yolculuklarınız var, sevgiyle ilgili temalar, konular, sevdiğiniz insanla görüşmeler, konuşmalar. Bütün bunlar sizin çok geçerli nedenlerinizden biri. Yani size mutluluk veren, huzur veren, hayatınızı güzelleştiren olaylar. Satürn'den de tabii ki biraz güzel etki alıyorsunuz ve siz bilinçaltınızı daha doğru çalıştırmaya başladınız bile. Pazartesi, Salı ve Çarşamba Ay Başak Burcu'nda. Baktığımız zaman çalışma evinizle ilgili konular çok önemli. Önemli iş çalışmaları içinde olacaksınız. Biraz çevrenize karşı steril ve biraz da takıntılı olabilirsiniz. Her konuyu lütfen takmayın. Çarşamba ve Perşembe ikili ilişkilerde, duygusal ilişkilerde daha relaksınız, daha güzelsiniz. Ve tabii ki cumartesi ve pazar maddi konular diyorsunuz. Maddi konularda derin bir algınız var ve bu arada Mars'tan da Güneş'ten de çok güzel bir etki aldığınız için iş imzalarınızla ilgili yeni bir portföy, yeni bir fırsat gelecek karşınıza. Bu fırsatı kullanın bakalım. Evet, yılımız güzel başladı. Güzel gidecek umarım. Retrodan da kurtulunca rahatlıyoruz diyelim. Cuma'dan sonra çok daha iyi olacak. Sizi seviyoruz koçlar. 2024 boyunca sizlerle birlikte olmaya devam edeceğim. İyi ki varsınız.